Evet, gün ilerlerken devam ediyor efendim. Gündemin öne çıkan bir diğer konusuna bakacağız. Bugün 15 Aralık, aslında ülkemizi yakından ilgilendiren konulardan bir tanesi santrallerimizin bacalarından çıkan dumanlar noktasında Aksa'da ve Teknecik'te de ilgili bakanlığın açıklamaları vardı. Denetimler yapılacak. Eğer filtre takılmazsa konuyla ilgili yaptırımlar da uygulanacaktı. Son durumu öğreneceğiz Sayın Bakanımızdan. Sayın Dinçyürek, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bugün 15 Aralık efendim, daha önce de konuşmuştuk bu konuyu. Özellikle Aksa üzerinde 15 Aralık'ta bir denetim gerçekleşecekti ve şartları yerine getirmezse de ilgili bakanlığınız konuyla ilgili girişimler yapacaktı. Son durum nedir? Filtrelere takılabiliyor mu bacalarımıza?
Evet, bugün 15 Aralık 2014 sizinle birlikte, yani yine aynı stüdyolarda halkımızla da paylaşmıştık. 15 Aralık'ta filtrelerin takılmasını gerçekleşecek diye. Bu takılmazsa da bizim bakanlık olarak yaptırımlarımız devreye girecekti. Bugün 15 Aralık 2014 sabah saat 8 itibariyle Aksa'daydık ekibimizle beraber. Önce bir bilgi aldık. Daha sonra da santrali yerinde kontrol ettik. Bacaların üzerine çıkıp mühendislerimizle birlikte kapakları açtırıp filtrelerin takılıp takılmadığını kontrol ettik. Filtreler takılmış durumdadır. Bunu halkımıza müjdelemek isterim. Bugün itibariyle, bugün akşam da Danimarka'dan 3 tane mühendis teknik ekip geliyor. Bu gelen ekipler bu takılan filtre sisteminin kalibrasyon ve otomasyon sistemlerini gerçekleştirecekler. Bu işlemler yapılırken bizim Çevre Koruma Dairesi'nin mühendis ve teknik ekipleri de orada olacak ve birebir kontrollerini yerinde takip edecekler. Bir hafta 10 gün içerisinde bacalardan atılan egzoz emisyon ölçümlerinin online sistemle otomasyondan bakanlığımızın direkt kendi bakanlığımızdaki bilgisayar sistemlerinden online görme şansımız olacak ve 24 saat bacalardan atılan partiküllerin, zararlı maddelerin birebir ölçümlerinin değerlerini biz kendi bakanlığımızda takip ediyor olacağız. Bu çok önemli bir kazanımdır. Yıllardır konuşulan ve çevreye, insan sağlığına verdiği büyük zararları artık ekarte etme ve dünyanın kabul edilebilir diye belirlediği sınırların altındaki değerleri biz de KKTC halkı olarak ve bu ülkede yaşayan her türlü canlı ve çevre adına daha uygun şartlarda bir egzoz emisyon ölçümlerine kavuşacağız. Bu hepimiz için önemli bir gün bence.
Dediğim gibi biz yaklaşık 2 hafta sonra tekrar Aksa'yı yerinde ziyaret ederek son durum hakkında bilgi alacağız ama ondan öncesinde yapılan, takılan filtrenin sonuçlarını, verimliliğini kendi bakanlığımızda, kendi sistemlerimiz üzerinden online 24 saat takip etmeye başlayacağız. Benim bugün sizinle paylaşmak istediğim haberlerden bir tanesi buydu. Bir diğeri bence bu da kamuoyunun yakinen takip edip bizlere destek olması gereken bir noktadır. O da tekneciye takılabilecek filtre sistemiyle ilgilidir. Biliyorsunuz dünyadaki petrol fiyatları bizim bir yıl önce hükümete geldiğimiz dönemde elektriğe yapılan zam noktasında oldukça yüksek değerlerdeydi, en üst noktadaydı. Oysa bugün %40'ları varan dünyadaki petrol fiyatlarında indirimler vardır. Ve bu indirimlerin doğal olarak vatandaşımıza bu yüksek elektrik faturalarından kurtarma adına bir indirim yapılması düşünülmektedir. Ben Bakanlar Kurulu'na götüreceğim bir öneriyi, bir düşüncemi paylaşacağım. Ve burada da kamuoyuyla sizlerle de paylaşmak isterim ve sizlerin kamuoyunun desteğini isterim bu konuda. O da şudur. Yapılacak bu elektrik fiyatına yapılacak indirimi ne gün yapacaksak bir ay bunu öteleyelim, erteleyelim diye bir önerim olacak. Ve bu bir aylık ertelemede doğacak maddi kaynağı tekneciye filtre takmak için kullanalım. Ve böylece bir aylık indirimin ötelenmesi tekneciye takılacak filtrenin finansmanını sağlayacak güçtedir. Ben bununla ilgili de girişimleri başlatacağım ve sayılı aylar içerisinde tekneciğin de bir filtresi olacak. Yıllardır konuşulan ama hiçbir adım atılamayan tekneciğin filtreye geçmesini de böylece sağlamış olacağız diye düşünüyorum. Finansmanı ortadadır, niyet ortadadır. %1'lik yakıtla ilgili Bakanlar Kurulu'na götürdüğüm önergeyi Bakanlar Kurulu kabul etti biliyorsunuz. İki santralle %1'lik yakıta geçme konusunda bir sıkıntısı yoktur. Ayrıca iki santralde filtreyi de taktığı anda KKTC'nin yıllardır çektiği çok büyük çevre felaketi, çevre kirliliği yaptığım bu girişimler neticesinde ortadan kalkmış olacaktır. Bundan dolayı ben çok mutluyum, heyecanlıyım. Bu tür çalışmaları finansmanını da ortaya koyarak, hayali konuşmadan çözebilmiş olmak bence çok önemli bir adımdır. Dediğim gibi bu ilk kez sizin sayenizde, sizin vasıtanızla kamuoyuyla paylaşıyorum.
Tekneciğe filtre takılması için de gerekli finansman esasında yaratılabilir. Bununla ilgili zaten 2 hafta önce Kıptek Yönetim Kurulu'yla da yaptığım bir toplantıda filtreye geçme konusunda çalışmalar yapacağımız konusunda mutabakatımız vardı. Bu önergeyi Bakanlar Kurulu'na götürerek Kıptek'le paylaşacağım.
İndiriminin ötelenmesi bu elektrik indiriminin ötelenmesi durumunda elde edeceğimiz kaynak filtre için yeterli geliyor mu Sayın Bakanım, Teknecik'e takılması için?
Sizlere efendim. Evet, bir aylık öteleme filtre için yeterlidir. Bir aylık öteleme. Yani bir yıldır yaklaşık, hatta bir yıldan belki de fazladır. Bu fiyatlardan KKTC halkı, yaşlısı, genci, sanayicisi, üreticisi yüksek maliyetli elektrik tüketiyor. Doğrudur. Büyük bir sıkıntıdır. Doğrudur. Ama bir aylık daha bir özveri ben halkımdan talep edeceğim. Bunun karşılığında yaratılacak kaynak tekneciye filtre takılmasını sağlayabilecek niteliktedir. Dolayısıyla bu önemli tarihi fırsatı doğru kullanalım. Petrol fiyatlarındaki ani düşüşün yarattığı artı değeri biz insan sağlığımız için, halkımızın hastalıklara yakalanmasın, kanser olmasın, çevrelerinde, evlerinde gördükleri bu kurumları, gökyüzünü gördüğümüz bu kirliliği, doğaya verdiğimiz bu zararı ortadan kaldırabilmek adına bir ay daha bir özveri, artı bir ay daha bir özveri talep edeceğim ben. Hem Bakanlar Kurulu'ndan hem de halkımızdan. Bunu sağladığımız takdirde çok önemli bir kazanım elde etmiş olacağız.
Evet.
Ve tüm KKTC halkının işte Aksa'ya filtre takılıyor ama Teknecik ne olacak sorusunun da cevabı burada yatıyor. Ben bakanlığa geldiğim günden beridir bu konuda çalışma yapıyorum. Bu noktada petrol fiyatlarının da düşmüş olması bizlere büyük bir avantaj sağladı. Dolayısıyla Teknecik'in filtre takmasının önünde de benim açımdan, benim penceremden baktığımda bir engel kalmadı. Umarım bunu işte bu birkaç gün içerisinde yapacağımız temaslarla da hükümet bir devlet kararı haline getiririz ve herkesin özlediği, arzuladığı, zaman zaman sert eleştirdiği bu noktada istediğimiz noktayı, olumlu bir noktayı yakalamış oluruz. Hem Aksa hem Teknecik filtre sistemine geçmiş olur. Yakıtı da daha nitelikli yakıt olacağı için ayrıca Sisteme havaya atacağımız egzoz emisyon oradan da önemli bir miktarda düzelmiş olacak ve dünyanın kabul ettiği standartları, Avrupa Birliği'nin koyduğu standartları ve normları biz de artık KKTC'de yakalamış oluruz.
Evet.
Bu da bakanlık olarak bizim öncelikli hedeflerimizdendi. Bunu hayata geçeceğini görmek ve çok kısa bir zamanda hayata geçeceğini görmek yaptığımız çalışmaların neticesinde bizleri de fazlasıyla memnun etmektedir.
Evet Sayın Bakanım, yani söz verdiğiniz bir konuyu da aslında yerine getirdiğiniz için biz teşekkür ederiz. Çünkü siyasette ve siyasetçilerin verdiği sözlere güvenme ihtiyacımızın maksimum olduğu bir düzeydeyiz. Bu noktada ben de teşekkür ediyorum yurttaşlarımız adına böyle bir şey yaptığınız için, ama bir de bir konu daha var. O konuda da daha önce de açıklama yaptınız ama net bir açıklamayı bir kez daha yaparsanız su projesiyle ilgili özelleştirme olacak mı olmayacak mı? Bu de bunu yanıtlayabilirseniz çok seviniriz.
Suyu iki bacakta düşünmek lazım. Sunun yönetiminin kimde olacağı, ikincisi suda hizmeti kimin vereceği, kimin götüreceği. Biz suyun yönetiminin her noktada bizim elimizde ve kontrolünün ve denetlemesinin devletin elinde olacağı bir sistemi kurguladık. Bunun yasasını yaptık, hazırladık. Önümüzdeki günlerde Bakanlar Kurulu'ndan geçip meclise gelecek, bütün kamuoyunun bilgisine sunulacak. Burada herhangi bir tereddütümüz yoktur. Suyla ilgili politikaları oluşturacak olan, denetleyecek olan devlettir. Yani biziz. Suyu biz yöneteceğiz. Bugün birçok kurum, devlet veya özel şirketler kendi hizmet götürdükleri alanda hizmet satın alabilir. Yap işlet devrede gidebilir, yap işlete gidebilir veya işletme hakkını devredebilir. Bizim örneğin X kurum temizlik için hizmet satın aldığı zaman o kurum kendi yönetmiyor mu o kurumu? Hayır, öyle bir şey yok. Biz devlet olarak benden önceki hükümetlerin, ben daha siyasete girmeden önce hükümetlerin karşılıklı devletler arası yaptığı akitler var. Bu su projesi hayata geçmeden önce, bu su hayata geldikten sonra nasıl işletileceği konusunda verilen akitler var. Yapılan, imzalanan akitler var. Ve bizim hükümetimiz kurulduktan sonra da imzaladığı belirli, taahhüt ettiği belirli noktalar var. Bu noktalar yani devletler arasındaki hukuka uygun ama suyun mülkiyetinin devlette olduğu, yönetiminin devlette olacağı bir formül üzerinde çalışıyoruz. Bu somutlaştığı zaman halkımızla da paylaşacağız.
Herkesin bir şeyi bilmesini isterim. Su çok önemli, bizim için vazgeçilmez ve stratejik bir metadır. Dolayısıyla devletin devre dışı kalacağı bir sistemi asla biz de kabul etmeyeceğiz. Devletin kontrolünde, denetiminde olacak her şey. Bunu yapabilmek için Su İşleri Dairesi'nin şu anki yapısının insan kaynakları açısından nitelikli, yani mühendis, teknisyen insan kaynakları açısından eksikleri var. Onların da bilinciyle biz önümüzdeki birkaç gün içerisinde Bakanlar Kurulu'ndan da Başbakanlık'tan da yetkiler alarak 1 Ocak itibariyle, yani Ocak başından itibaren işe başlayacak 20 tane üst düzey teknik personeli kendi insan kaynaklarımızdan, yani KKTC vatandaşlarından istihdam edeceğiz. Bunların 14'ü mühendis, 6'sı teknisyen olmak üzere hedeflenmiştir. İşte bu bile yıllardır, belki 10 yılı aşkın süredir ciddi anlamda hiçbir insan kaynaklarına istihdam yapılmadığı bir daireye bizim 14 mühendis, 6 da teknisyen almamız suyu bizim yönetme yönündeki kararlılığımızı ve attığımız adımları gösteriyor. Benim şimdilik söyleyebileceğim bunlardır.
Evet.
Sistem üzerinde çalışmalarımız var. Rakamsal çalışmalar var, yapılacak yatırımların tanımlanması, bunların maliyetlerinin hesaplanması, bugüne kadar yapılan mevcut yatırımların listelenmesi, bunların maliyetlerinin çıkarılması, bütün bunların sonucunda çıkacak tablo, rakamlar bize her şeyi gösterecektir. Ve biz de bunları halkımızla çok şeffaf bir şekilde paylaşacağız. Ve verilecek kararlarda da gerçeklerle örtüşen, sürdürülebilir bir yapıda ortaya koyduğumuz vizyon, ki o da şudur: her hanede 24 saat kesintisiz içilebilir nitelikte suyun akmasıdır. Bu bir vizyondur. Bundan asla taviz vermeyeceğiz. İkincisi, KKTC'de her haneye kanalizasyon sistemini ulaştırmak bir hedeftir. Bu bir vizyondur. Üçüncü nokta, bu kanalizasyon sisteminde yaklaşık 35-40 milyon metreküp su geçecektir. Bu suların bir noktada arıtılarak ikincil olarak tarımda kullanılması hedeflenmektedir. Dolayısıyla KKTC'de sulu tarımın neredeyse ada genelinde yaygınlaştırılarak yapılabileceği bir sisteme geçiştir. Bunlar ortaya koyduğumuz suyla ilgili vizyonlardır. Bu vizyonlardan geri adım atmadan mevcut yapılar, mevcut sistemler, uluslararası akitler ve belediyelerimiz hepsi bir arada harmanlanarak herkesin hakkını koruyacağı, Bu sistemden kimsenin mağdur olmayacağı, en önemlisi de halkımızın en iyi şekilde gerek evinde içme kullanım suyu olarak gerekse çiftçinin, hayvancının tarımda istediği uygun nitelikteki suyu bulabileceği sistemi yaratmak temel hedefimiz, önceliğimizdir. Bu konuda da adım atmadan gece gündüz çalışıyoruz.
Evet. Sayın Bakanım çok teşekkürler. Güzel haberler verdiniz bize bugün. İnşallah bu gibi haberlerin peşi de gelir ve dediğiniz gibi halkımız da tekneciye de bir filtre takılması konusunda gerekli hassasiyeti gösterir. Tekrardan teşekkürler. Bu haftaya güzel haberlerle başladık sayenizde.
Çok teşekkür ederim. Sizlere iyi yayınlar dilerim. Halkımıza, bizi dinleyen, izleyen herkese de iyi günler, sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Çok teşekkürler. Evet, hep bu programda genellikle böyle ülke genelinde sıkıntı yaratan olayları konuşuyorduk. En son ne zaman güzel bir olay konuştuk onu da çok net hatırlayamıyorum. Çünkü arka arkaya kötü olaylar çok denk geldi. Hiç hoşumuza gitmeyen. Sayın Dinçyürek'e de bahsettiğim gibi özellikle siyasilerin verdikleri sözleri tutma noktasında zafiyet gösterdiği bir dönemden geçiyoruz. İşte bu dönemde verilen sözlerin tutulduğunu görmek de bizi memnun ediyor. Bu ekranlardan zaman zaman çok sert eleştiriler yapıyoruz ama hiçbir zaman kimsenin de hakkını yemiyoruz. Doğru düzgün işler yapıldığında da onları da takdir etmesini, alkışlamasını biliriz. Mesela Aksa'ya filtre takılması benim nezdimde alkışlanacak önemli konulardan bir tanesi. Geç atılan bir adım olmasına rağmen bu adımın atılmış olması bence takdire şayan. Bu konuda dirayetli bir duruş gösterdiği için yeni bir bakan olmasına rağmen Hakan Dinçyürek'e de teşekkür etmek lazım. Özellikle teknecik konusu, şimdi tabii Aksa'dan kurtulduk. İnşallah ölçümler noktasında insan sağlığını etkilemeyecek şekilde sonuçlar çıkarsa, tabii bir de bizim tekneciğimiz var. Zehir saçan bir başka bacamız. O da devlet eliyle zehir saçıyor. Bu noktada da bir çözüm önerisi olduğunu söyledi. Şimdi elektrik fiyatlarında Sayın İsmet Hakim de söyledi. Ocak ayı itibariyle bir indirime gidilecek malumunuz. Çünkü dünyada petrol fiyatları düştü. Petrol fiyatları düşünce bizde de elektrik fiyatlarının düşmesi bekleniyor ki olması gereken de bu, cebimizi yakıyor elektrik faturaları. Ama bunu bir ay ötelersek diyor Hakan Dinçyürek, eğer vatandaşlarımız bu konuda bir irade gösterebilirlerse eğer, işte biz de oradan alacağımız kaynakla tekneciye bu filtreyi takabiliriz diyor. Bir ay belki vatandaşlar duyarlılık yaparsa zehir saçan, kanser saçan bacalarımıza da çözüm bulabilmiş olacağız diyor. Aracılığımızla, programımız aracılığıyla bu talebini de iletti. Yine Bakanlar Kurulu'nun da gündemine gelecek bu konu. Eğer bu konuda yurttaşlar da duyarlılık gösterirse büyük bir çevre sorunu ortadan kalkmış olacak efendim. Yine fedakarlığı vatandaşlar yapacak ama gelecek nesillerimiz için, çocuklarımız için böyle bir fedakarlık sanki yapılabilir gibi geliyor. Çünkü nelere para ayırmıyoruz ki, saçma sapan yerlere çok fazla para harcama durumumuz var. Geleceğimiz için bu adımı atabiliriz bence. Su konusundaki tartışmalara da özeti tekrardan koydu Hakan Dinçyürek. Suyun idaresi yönetimi bizde, suyla ilgili her türlü kararı biz alacağız. Ama zaman zaman dıştan hizmet alımlarına gidebileceğiz. Ama yine de bu konuda son sözü söyleyecek olan devlettir. Devlet kontrolünde olacak her şey dedi. Son durumu da anlattı bizlere.